Abhay Kapur neden basın toplantısı düzenliyor acaba?
Belki de Hollywood projesi vardır. Tanıtımı içindir.
Ama yine de bu ne acele böyle?
Bilmiyorum ama bugün babasının ölüm yıl dönümü. Belki bir şeyler söyleyecektir.
Hanımefendi, neden bugün basın toplantısı yapmaya karar verdiniz?
Ee, aslında ben şey, şey bilmiyorum. Beyefendi sizi aramamı istedi benden. Ben de hepinize bir haber verdim. Ee, bu yüzden evet hemen döneceğim. Efendim? <gasps> Saat dört. Beyefendi hatırlatmamı söylemişti. Hemen arayayım. Evet, hemen arayacağım. On cevapsız arama. Beyefendi aramıştır. Şuti mi? Şu, Şuti?
Alo Madhu? Neredeydin? Ne zamandır seni arıyorum.
İşlerle meşguldüm. Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Dinle Madhu. Hemen panik yapma.
Tamam, her şey yolunda mı? Sorun ne?
Madhu, Dida...
Dida mı? Ne oldu Dida'ya?
Bak, gerilme hemen.
Dida iyi hissetmiyordu.
Çok öksürüyordu. Biz de onu hastaneye getirdik.
Şuti, ben bu sabah konuştum Dida'yla.
O zaman iyiydi.
Beni onunla konuştur. Hemen konuşmam lazım.
Madhu şu anda dinleniyor. Beni dinle. Şu anda çok iyi.
Ah.
Daha sonra konuşuruz.
Şuti, lütfen. Lütfen Dida ile kal. Ona iyi bak, tamam mı? Lütfen.
Merak etme, yanındayım.
Dinle.
Dida'nın ilaçları için para ayarlayabildin mi? Ne zaman gönderebilirsin?
Para mı? Ha, bugün patronumla konuşup size parayı göndereceğim. Söz veriyorum.
Tamam canım. Aa, bak annemle doktor da geldi.
Doktorla konuş da için rahat etsin.
Alo Madhu.
M- merhaba doktor. Doktor D- Dida?
Merak etme. İyileşecek, tedaviye başladık. Ama yalnız üç gün içinde on bin e, rupi yatırman gerekiyor, tamam mı? Böylece on günlük kürü uygulayabiliriz.
Doktor, tedavisinde hiçbir şeyi atlamayın. Ben parayı göndereceğim. Şuti'ye söyleyin, Dida'ya çok iyi baksın.
Doktor bir dakika. Alo.
Sakın merak etme. Biz buradayız. Dida'ya bakıyoruz.
Kendine dikkat et ve parayı gönder.
İyi düşün Abhay. Ananya'nın isteği
Efendim, sizinle acilen konuşmamız gerekiyor.
Bayan Kamli, size ne dedim? Toplantıdan sonra konuşabiliriz dedim.